Günaydın. Hepinize düğün gününden. Tatile çıkmıyorum. Bugün düğün var arkadaşlar. <laughs> Tam bir düğün vlog başlatıyorum ve saat şu anda çok erken. Ben de tüm hazırlıklarımı yaptım. Küçük valizimi aldım. Tolga da geliyor. Şimdi ben gelin almadan önce hazırlanacağım. Yine beni Burcu hazırlayacak. Gerçekten geçenki makyajım çok uzun süre kaldı. Ve o yüzden dedim ki sabah beni Burcu hazırlayabilirsin. Herkesten önce hazırlanacağım yani kısacası. Neyse şimdi Tolga'nın eksiklerini de hallettim. Sabah böyle 10 makyajımı da Burcu'ya yaptırmaya gidiyorum. Daha sonrasında orada saçımızı beraber yapacağız. Gelin almadan da önce ben hazırlanayım. Kafam rahat olsun arkadaşlar. Sizi direkt bugün böyle düğün vlogunu başlatıyorum. Ama biz evden çok erken şu şekil çıktık bakın. Umarım hiçbir şey unutmam. <laughs> Aşkım günaydın. <laughs> Şu şekil Tolga'ya bak. <laughs> Tolga Bright ekibinden. Sen bizdensin Tolga. Kız tarafı değil misin?
Evet.
Tolga kız tarafı. Ama şeye gelip Fatih'e diyor ki ben damat tarafıyım. Buse'ye geliyor diyor ki ben kız tarafıyım. Ben şöyle bir hazırlanayım arkadaşlar. Kafam rahat olsun. Tolga da o sıra tadilatta olan elbisemi alacak. Ayakkabımı falan alacak. Böyle bir görev dağılımı yaptık. 11.30'da da kız alma var.
Gene iş bana kaldı.
Ve saat 10. Gene İstanbul'a falan kalmadık. Gayet güzel. Her şey çok güzel yolunda ilerliyor şu anda. Geldim ama böyle hemen geldim. 5 dakika içerisinde geldim hızlı bir şekilde. Ay. <laughs> Nasıl bir makyaj yapacağız biliyor musunuz? Böyle bir şey seçtim. Çünkü elbisem biraz böyle gold. Gold yansımalı. O yüzden bu böyle bronz bir makyaj güzel olur diye düşünüyorum. Burcu da yapar bence. Yapar. Şimdi geçenki gibi böyle saçlarımı çektik. Bu bence makyaj detayının en güzel kısmı. Burcu günaydın.
Günaydın.
<laughs> Kamerama selam vermedi sabah. Burcu bugün o kadar yoğundu ki sağ olsun, teşekkür ediyorum.
Oy aşkım ne demek?
Kriz anlarını yöneten <laughs> kişileri severim. <laughs> Başlıyoruz.
Evet baş.
Makyaj bitti arkadaşlar. Şu makyajın güzelliğine bakın. Tamam. Eline sağlık.
Aşkım seni seviyorum.
Görüşürüz. Şimdi ayrıldım bu arada saçımı falan yapmadığımız için. Yani şimdi size biraz garip geliyor olabilirim saçımı falan yapmadığım için. Buse'nin yanına geçiyoruz. Kapıyı ben tutacağım için hızlı bir şekilde Tolga beni götürüyor şu anda. Aşkım aşkım çok güzel oldun.
Teşekkür ederim.
Duygusalsın değil mi şu an?
Yo, gerginim.
Ben çok duygusalım.
Yeter mi bu kadar? Arkadaşlar ayrıldık. Bayağı böyle hüzünlüydü.
Oranın girişleri değil, ayrı bir ayrım vardı sanki.
Evet.
Ben sizi geçten bir takip ederim.
Bayağı duygusaldı. <laughs> Gerçekten ben ağlamamak için saçma sapan şeyler düşündüm. Şimdi odayı süsletmiştik. Buse Bright yazısı istemedi. O yüzden iki yana balon koyduk. <laughs> Buse, nasıl ağladın? Şimdi nasıl gülüyorsun?
Ne yapayım? Hayat bazen böyledir. Acıyla tatlı yan yana.
Sonra burada küvet vardı. Küveti doldurduk. Bu kadar. Kimler gelecek biliyor musunuz? Şimdi size onu söyleyeyim. Moin'in biliyorsunuz sürekli Moin'e gidiyoruz falan. Biz de dedik ki Bright odasına bir şeyler hazırlatmak istedik. Hani böyle catering tarzında. Sonra dedim ki bunu siz yaparsınız Moin. Ve efsane şeyler yaptılar. Bayağı da böyle bizim için test falan yaptılar hatta. Yani özel bir gününüz olursa işte böyle nişandı, carttı, curttu artık ne dilerseniz mükemmel bir şekilde yapacaklarından hiç şüpheniz olmasın. Şimdi onları bekliyoruz. Onlar gelecek. Bu arada aslında daha erken geleceklerdi ama dün burada bir düğün olmuş ve burada kalmışlar. O yüzden biz bir tık daha geç geldik ve şimdi oda falan süslendi. Şimdi Gizemleri bekliyoruz. Gizemler de buraya çok güzel atıştırmalıklar, kruvasanlar, görseli çok güzel şeyler getirecek. Onlarla beraber bunu da planlamıştık. Buradan da söylüyorum. Özel bir gününüz olursa bence Moin'i kesinlikle düşünmelisiniz. Sonrasında artık hazırlanacağız. Bride çekimleri falan derken düğünümüzü başlatıyoruz. Moin her yerde. Şunlara bakın, şunlara neler hazırladılar. Gelinlik de geldi. Şöyle gördünüz artık. Yapacak bir şey yok.
Moin şov yaptı arkadaşlar. Bakın.
Kızlar bakın bakalım.
Geliyorum. Şimdi Bright odasına böyle biz hazırlandık falan. Başka bir odadayız. Dansöz ayarlamışlar. Dansöz geldi. Şimdi onu da karşılayayım. Her şeyi yaptım maşallah bugün. Çok sorunsuz gidiyor her şey. Biraz da böyle bir şeyler atıştırdık Moin'in hazırlıklarında. Dansöz de gelsin ve eğlenelim. Gelinliği falan buraya taşıdım. Bu kadar ağır gelinliği taşıdık, ettik. Gerçekten Nedim olmak ve en yakın arkadaş olmak zormuş Buse'cim. Zamanda yaşattıklarımdan dolayı çok özür diliyorum. Ama neyse hallettik. Çok keyifliyiz şu anda. Göstermem lazım.
Merve bir bak.
Çok güzel baktım.
Harika değil mi?
Çok iyi.
Bayıldım.
Çok iyi oldu. Sadece işte Ahmet abi en son rötuşlarını yapar.
Abim ellerine sağlık. Sen bu işin vakkosusun. Sen bir dünya markasısın.
Teşekkür ederim.
Erdem Yazda Ahmet abi.
Şu detay çok güzel oldu.
Çok yakıştı.
Değil mi?
İnanılmaz güzel oldu.
Arkadan da efsane.
Arkadan da iyi mi?
Evet.
Benim saçımı yapacak takatim kalmadığı için Ahmet abi beni devraldı.
Vallahi yaptı çok.
Rengin mi ben değil. Çok güzel oldu bakın. Hazırız. Gizem'le en son hazırlananlar. Çok sim döküyorum. Full böyle uzun bir elbise var altında.
Doğal lüks gibi geziyor. <laughs> Herkesi parlatıyor.
Normalde saçımı bakmaşa yapacaktım. Sonra gerçekten bakmaşa yapmaya halim ve mecalim kalmadı.
Böyle daha güzel oldu.
Sonra Ahmet abi saçlarımı yaptı. Artık gecenin sonunda ne olur bilmiyorum ama ben gerçekten çok özür dileyerek çok yoruldum.
Aşkım sen bir balayını hak ettin.
Ben bir balayına <laughs> geldim. Ben çok yoruldum.
Kedilere ben bakarım.
Tamam söz.
Okul çıkışları.
Benim için düğün bitti, siz takılın.
Bitmiştir aynen. Siz devam edin.
Bu arada arkadaşlar düğün River Park'ta, onu da şimdiden söyleyeyim.
Ses kontrol, ses deneme, say hey.
Ama böyle burası tam böyle dolu olduğunda daha güzel oluyor ama bir türlü gölü doldurmadılar.
Say hey, sound check, kontrol, sound check, say hey. Ses deneme,
Biz de geçiyoruz artık.
ses kontrol.
Buse'yi bekliyoruz.
Sayın Buse Güldaş, iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan, hür iradeniz ve kendi isteğinizle Muhammed Fatih Özkan Beyefendi'yi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
İradeniz ve kendi isteğinizle Buse Güldaş hanımefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Zeydan Karalar Beyefendinin bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri bir ömür boyu eşi ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Düğünün telaşına kapıldım arkadaşlar. Biraz bir şeyler çektim ama bizim kızlarla beraber bir fotoğraf.
Teşekkür ederim geldiğin için. Görüşürüz.
Bitti değil mi tüm stresin? Sana diyor bebişim. Bitti değil mi tüm stresin?
Hayır.
Ama sanki stresli değilmişsin gibi.
Sinir içindeyim.
Yıllarca evleniyormuşsun da biz bilmiyormuşuz.
Sinir içindeyim arkadaşlar şu an.
Sanki avuç değilim. Oyna Sevdim oyna, oyna kilislim oyna, oyna Maraşlım oyna, oyna Adanalım, söyle Adanalım, oyna Anteplim oyna, oyna kilislim oyna, oyna Maraşlım oyna, oyna Adanalım, aman söyle Adanalım.
After kıyafetimi giymeye çıkıyoruz. Robin bana eşlik ediyor bakın. Yürüyemiyorum artık çünkü. <laughs> Bu senin gelinliği çıktı ve Robin ve Ferhat.
Siz kalmadık ya vallahi böyle.
Beyni lazım diyor ya.
İki adet tokamız vardı.
هاو عروس بكي تنبكي معاك، هاو البكي ما بينفعك، هاو في اللي عم بيت أهلك، هاو خديها ومعاك.
Başka toka gerek.
Hadi inelim hadi.
Hadi bir şey
Harika görünüyorsun.
gloss bir şey.
Güzel oldu. Bir hava tattı var.
Bana gelmedi. Bıktım. Gene gelmedi bana.
Hepimize iyi geceler diyor tekrardan.
Arkadaşlar, seneye düğünüm var. Merve bir sonraki vlogta artık benim düğünümü çekecek. Şimdiden hazırlıklı olun ama yurt dışında olur muhtemelen. Diyor sonra artık dedim zıplayayım yani.
Zıplayayım dedim. Doğru.
Evet, şimdi düğünü bitirdik ve biz gençlerle beraber bu kadarız, bir karaoke partisi düzenliyoruz.
Sen bana haramsın, tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla.
Merve Avan geliyor, Tolga.
Biz üçümüz gelelim, daha iyi olur.
Sigara içti ki zaten.
Merve, Tolga ve Gizem üçlüsü.
Zordu, bu anı beni yordu, yokluğun beni vurdu.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala. Ayrılığı vurdu ayağa, yansıdı onun duvarına, düşün duvarına. Bravo!
Utku'nun bugün doğum günü. Bence hepiniz şimdi
İyi ki doğdunuz Utku Bey.
Evet.
Anlamasan da beni, dinlemesen de olur, başkasını sevemem, saçmalama ne olur. Berine gel. Anılar kilitlemiş sana, resimler deli gibi bana, Allah'ım da şahit buna. Allah Allah!